Herkese merhaba, ben Doğukan. Samsung Galaxy Tab S9 serisine yapay zeka özellikleri kazandıran One UI 6.1 güncellemesi geldi. Bu videoda bundan bahsedeceğim. Güncelleme yaklaşık 3 GB boyutunda, aynı S23 serisinde olduğu gibi. Bu arada Galaxy Tab S9 serisi dedim ama bunlara FE modelleri dahil değil. Samsung'un sitesine yazdığına göre Tab S9 FE modellerine bu özellikler gelmeyecekmiş. Sadece amiral gemisi olan tabletlere gelecek. Bunu da şimdiden hatırlatayım. İleride bunu da yorumlarız. Bu güncelleme ile birlikte benim 20.000 lirada en başarılı bulduğum olan tablet artık çok daha iyi özelliklere sahip. Ben ayrıca bu tablet hakkında uzun kullanım deneyim videosu çekmeyi düşünüyorum. Yani uzun kullanımda ne gibi eksikler ortaya çıktı, bunlardan bahsedeceğim o videoda. Samsung Galaxy S24 serisiyle gelen yapay zeka özellikleri neredeyse hepsi bu tablete geldi. Sadece arama sırasında canlı çeviri özelliği bu tablete gelmedi. Ama zaten arama yapabilmek için bir Samsung cihazına bağlı olması gerekiyor. Büyük ihtimal bundan dolayı gelmedi. Ben bu güncellemeyi indirirken Samsung'un sitesinde şöyle bir şey fark ettim. Orada yazan yazıda Galaxy AI özellikleri 2025'in sonuna kadar ücretsiz gibi bir ibare bulunuyordu. Ekrana da getirdim, oradan da bakabilirsiniz. Yani 2026 yılının başından itibaren abonelik sistemi gibi bir şey mi yapacaklar, bundan emin değilim. Yani burada kurdukları cümlenin ucu biraz açık kalmış. Yani 2026'dan itibaren bu özellikler ücretli mi olacak yoksa yeni gelen özellikleri mi ücretli yapacaklar, onu bilmiyorum ama sonuç olarak 2025'in sonuna kadar bu özellikler ücretsizmiş, öyle yazıyor. Bu tablete de sadece yapay zeka özellikleri gelmiş. Onun haricinde herhangi bir iyileştirme veya geliştirme bulunmuyor. Şimdi özelliklerine bir göz atalım. Şimdi Samsung Galaxy Tab S9 Plus'a gelen özelliklere bir bakalım. Önce size sürümü göstereceğim. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi One UI 6.1 geldi. Bununla beraber güvenlik yaması düzeyi de 1 Mart 2024'e yükseltildi. Bundan hemen önceki güncellemede ise Kasım 2023'tü. Bu güvenlik yaması düzeyinde arttırmaları iyi olmuş. Çünkü bundan bir önceki gelen güncellemede ise güncel olmayan bir güvenlik yaması düzeyi gelmişti. Şimdi ise galeriye gelen güncellemeyle başlayalım. Evet, şöyle bir fotoğraf açtım. Şimdi buradan düzenlemeye basalım. Buradan yapay zeka özelliğine basalım. Evet, buradan da bir şeyin yerini değiştirelim. Mesela şunu seçelim. Buraya koyalım. Birazcık da büyütelim. Şöyle falan olsun. Oluştura basalım. Bakalım yine S23'teki gibi uzun sürecek mi? Evet, nereden bakalım? Bu biraz olmamış gibi. Yani evet, şurada bilmiyorum görüyor musunuz ama çok güzel olmamış. Burada gelen bir diğer özellik de videonun üstüne basılı tuttuğumuzda yavaşlatma özelliği. Şimdi bir başlatalım bakalım. Şimdi bastım. Şu an video yavaşladı. Evet, bu özelliklerin üstüne çok fazla durmayacağım. Zaten aynı özellikler gelmiş anladığım kadarıyla. Şimdi ise tarayıcıdaki gelen özelliklere bakalım. Evet, şöyle bir site var. Yine Türkçe dil desteği maalesef bulunmuyor. Özetleye basalım bir. Evet, özetledi. Buraya basıp daha ayrıntılı veya daha kısa olarak da yapabiliyoruz. Çevire bastığımızda maalesef Türkçe dil desteği yok. Onu da gösterebilirim şöyle. Evet, S23'te sanırım çok fazla değinemediğim diğer özelliği göstereyim ben size. Burada normalde Bu tablette çevirmen yüklü. Yani bu One UI 6.0'da bu çalışıyordu. Çalıştıra bastım, orayı açıyor ama burada gözükmüyor gördüğünüz gibi. Yani One UI 6'da çalışan çeviri özelliği burada çalışmıyor. Yani yapay zeka değil, normal özelliklere çalışmıyor yine. Çeviri tarafını sadece buraya koymuşlar. Burada da sadece hani yerseniz yapay zeka özelliğiyle çevirmeye çalışıyor. Onlara zaten Türkçe yok. Evet, burada bir Wikipedia'dan sayfa açtık. Buraya basıp özetleye basarsak da buraya özetleyecektir. Evet, buraya basıp yine dediğim gibi daha kısa, şimdi daha kısa yapalım. Evet, bu da daha kısa bir versiyonu. Yani çok fazla kullanmıyorum ama bu sayede özetleme yapabiliyorsunuz. Tarayıcıya gelen özellikler bu şekilde. Şimdi not defterine gelen özelliklere bakalım. Buradan bütün sayfayı buraya aktarayım ben. Evet, buradaki sayfanın hepsini buraya aktarabildik. Ki bence bu çok başarılı çalışıyor bu özelliği. Şimdi burayı kapatabiliriz. Burada gelen özelliklere şuradaki yapay zeka işaretinden bakabiliyoruz. Buraya basıp buradan da özetletebiliyoruz. Yani aynı şekilde çalışıyor. Buradan ayrıntılıya basalım. Burada görmüş olduğunuz gibi sanki bir tık daha mı ayrıntılı olmuş? Evet, bunu yapabiliyoruz. Evet, burada bir diğer özellik de çevir ama çevir bunda maalesef çalışmıyor dediğim gibi. Burada da kendi yazmış olduğum bir yazı var. Buradan da otomatik biçimlendir ve doğru imla da geliyor. Doğru imla da sadece şurayı yapabiliyor gördüğünüz gibi. Bunun altına yetmiyor. Yani buranın tek sıkıntısı da bu. Keşke en kötü hani bir sayfayı bile yapsaydı daha iyiydi ama şu an herhalde sayfanın %60'ına falan tekabül ediyor burası. Sadece bu kadarını yapabiliyor. Basalım bakalım hatam var mıymış. Diğerine bayağı bir hatam çıkmıştı. Evet, bunda da bayağı varmış. Evet, ben buna bahsedeyiz yazmışım. Yazmayı unutmuşum C'yi. Burada onu eklemiş. Evet, buraya basıp değiştirebiliyorsunuz. Buradan sizin orijinal metniniz duruyor. Yani burası orijinal metin, burası değiştirilmiş olan yeri. Bakın şunu fark ettim. Yine büyük ihtimalle neden Pro Max değil de diye başlayan yere otomatik olarak tırnak işareti atıp hani burayı ayrı bir cümle olarak almış. Ben bunu çok beğendim. Hani bu kadar akıllı olduğunu düşünmüyordum. Evet, gerçekten başarılı olmuş burası. Yani bu yönden gözüme girdi diyebilirim. Şimdi otomatik biçimlendire bakalım. Yine aynı yere kadar yapabiliyor. Altını maalesef yapamıyor. Şu başlıklar ve maddeler diyelim. Bakalım başlığını kendisi bulabilecek mi? Evet, burada bakın bu başlığı kendi attı. Benim başlığım farklı, şurada yazıyor. Bu başlığı kendisi attı. Evet, neden Pro Max ile karşılaştırılmıyor? Onu yazmış. Pro ve Pro Max arasındaki farklar. Yani bu özellik dediğim gibi çok iyi çalışıyor. Hani ben fazlasıyla başarılı buluyorum ama neden sadece şu kadarlık yere yapabiliyor? Yani keşke bunun hepsini en kötü iki sayfasını bile yapabilse benim için kafi.
Ama bu kadar olması bence çok az. Yani bunun gibi uzun sayfalarda bu biraz yetersiz kalıyor. Ama dediğim gibi yettiği yerlerde çok iyi çalışıyor. Evet, not defterine gelen özellikler de bu şekilde. Yine S23'te birebir aynı özellikler olduğunu söyleyebilirim. Herhangi bir şekilde arttırma ya da kısaltma yapmamışlar. Bu arada benim merak ettiğim bir şey var. Ona bakalım. Görev çubuğunun aşağı animasyonu inip inmediğine bakalım bir. Evet, yine yapmamışlar. Yani eskiden One UI 1'de bunlar küçülüp şu hale alıyordu. Yani buraya bastığınızda buradaki uygulamalar küçülüyordu ve buraya geliyordu. Animasyonu bir şekilde aşağı iniyorlardı ama şimdi olmuyor. One UI 6 ile bunu bozmuşlardı. Ben bu güncellemeye getireceklerini düşünüyordum ama yine yapamamışlar. Şimdi klavyeye gelen özelliklere bakalım. Burada yazı stilini, evet, bu kadar uzunlukta çalışmıyormuş. Bunu biraz azaltalım. Burada daha profesyonel, daha arkadaş canlısı ya da işte bunun gibi. Bu ne yapmış bu kadar az? Türkiye kıtalar arası bir ülke demiş. Bunun gibi farklı farklı tarzlarda yazdırabiliyorsunuz. Evet, şimdi diğer özelliğine bakalım. İmla ve gramer yine mi uzun geldi buna? Evet, yazıyı bayağı bir kısalttım. Bu kadar yeter herhalde bunu artık. Evet, burada birkaç tane hata buldu. Evet, hatayı buldu ama farkını göstermiyor. Niye böyle oldu? Evet, şöyle bir düzeltme yapmış. Avrupa'nın en büyük şehridir yazmış Wikipedia. Bu şehirlerinden birisidir yazmış. Yani hata olarak bunu görmüş. Burada İstanbul ise virgül koymuş. Burada İstanbul ise'den sonra virgül koymamış. Ben bir edebiyatçı ya da dil uzmanı değilim. O yüzden bilmiyorum hangisi doğru. Burada uzantısı olan demiş. Burada da olan yazıyor. Yani herhangi bir fark bulunmuyor. Yani burası çok olmamış gibi. Şimdi Circle Search'e bir bakalım. Detay videosunu çekmeyi unutmuşum. O yüzden şimdi çekiyorum. Basılı tutup böyle istediğimiz yere arattırabiliyoruz. Ona göre bu yazının nerede olduğunu bize gösterebiliyor bu şekilde. Ya da bunun gibi resim aratmaya çalışalım. Buraya basılı tutarak, bu navigasyon barına basılı tutarak bunu yapabiliyoruz. Böyle bir sıkıntı çıkıyor. Yani telefonlarda yaptığım zaman bu uygulamanın ne olduğunu gösterebiliyordu ama tablette bu çalışmıyor nedense. Orayı anlamadım. Evet, bu şekilde yine gördüğünüz gibi başka uygulama getirdim buraya. Çalışmıyor yine hiçbir şekilde. Neden çalışmadığı hakkında da bir fikrim yok. Yani yazıları alabiliyor ama resim arama yapmıyor. Evet, burada da başka bir resim denedim ama yine çalışmıyor burada da. Neden çalışmadığı hakkında bir fikrim yok. Eğer bulursam da sabit bir yorum atarım size, oradan bakabilirsiniz ama şu an dediğim gibi çalışmıyor bu. Diğer bir özellik ise yapay zeka tarafından oluşturulan duvar kağıtları. Buraya basıyorsunuz. Buradan duvar kağıdı değiştir. Buradan yaratıcı diye bir yer geldi. Buraya basarak bunu değiştirebiliyoruz. Evet, burada ne oluşturacağınız hakkında mesela hayali bir şey oluşturalım. Burada 3 farklı yeri seçme şansı sunuyor size. Pembe ve mor, çiçekler ve lamba. Yani ne oluşturacağınız aslında siz belirliyorsunuz burada. Renkleri pembe ve mor değil, atıyorum. Mavi ve çivit mavisi diyelim.
Çiçek oluşturmasında ne oluştursun bize? Taş oluştursun bize. Evet, lamba güzel aslında. Bir lamba oluştursun bize. Oluştura basıyorsunuz. Bu şimdi size oluşturacak. Bunu kullanabiliyorsunuz ama indiremiyorsunuz. Yani bunu başka bir yerde kullanamıyorsunuz. Hatta bu fotoğrafın aynısını bile oluşturamıyorsunuz. Öyle değişik bir durum var. Mesela şunu ayarla diyeceğim. Evet, bu şekilde de bakabiliyorsunuz, hani fotoğraflar arası geçiş yapabiliyorsunuz. Bittiye basıyorsunuz. Şimdi duvar kağıdı aktifleştiriliyor burada. Evet, burada bir işaret geldi. Gördüğünüz gibi bu işaret bu fotoğrafın yapay zeka tarafından oluşturulduğunu aslında size söylüyor. Dediğim gibi bu fotoğrafı başka bir yerde kullanamıyorsunuz. Sadece bu tablete özgü oldu bu. Yapay zeka ile üretilen duvar kağıtları bu şekilde. Dediğim gibi Circle Search çalışmıyordu. Şöyle fotoğraf olarak çalışmıyor en azından. Evet, hala çalışmıyor. Bu şekilde. Yapay zeka gelen özellikler bu şekildeydi. Şimdi videoya geri dönebiliriz. Sizin de gördüğünüz gibi çoğu özellikler sıkıntısız bir şekilde çalışabiliyor. Ama hem S24 Ultra'nın detaylı inceleme videosunda hem de S23'ün güncelleme videosunda bahsettiğim özellikler yine hala olmamış. Yani bu özellikler sanki beta sürümü gibi falan duruyor. Bu bahsettiğim özellik ise Samsung Notes'taki o bütün sayfayı alamayışı. Yani sayfada doğru imlaya bastığınız zaman sayfanın sadece %60 sanırım o civarda gözüküyordu. Sadece %60'ını alabiliyor, kalanını alamıyor. Yani özelliğin en kötü bir sayfa boyunca almasını beklerdim. Değişik bulduğum diğer tarafı ise halihazırda çalışan çeviri eklentisinin artık bozulmuş olması. Yani ben tabletin inceleme videosunda da göstermiştim. Çeviri eklentisi sorunsuz bir şekilde çalışıyordu. Herhangi bir sıkıntı bulunmuyordu One UI 6.0'da. Ama bu güncelleme ile beraber bu çeviri eklentisinin işlevi gitmiş durumda. Yani yapay zeka destekli çeviri özelliği geldi ama bu Türkçe desteklemediği için çeviri yapamıyoruz. Yani ben yapay zeka değil de normal çeviri yapmak istiyorum ama yine yapamıyorum. Böyle değişik bir durum olmuş. Bu da yine dediğim gibi sadece bu tablet özel değil. Hem S24 Ultra'da hem de S23'te böyle bir saçmalık bulunuyordu. Yapay zekaya yakın zamanda Türkçe dil desteği geleceği söyleniyor. Hadi yakın zamanda oldu diye ona bir şey demeyelim ama çalışan çeviri eklentisini neden bozdunuz orayı anlamadım. Diğer saçma bulduğum şey ise az önce bahsettiğim gibi Samsung Notes'a gelen yapay zeka özelliklerinin biraz yetersiz kalması. Yani ben özelliklerini gerçekten çok fazla beğendim. Hatta beklediğimden çok daha iyi çıktı diyebilirim. Ama benim 7 veya 8 sayfalık olan notlarımda ben sürekli parça parça yapmak zorunda kalıyorum bunları. Bundan dolayı da kullanamıyorum. Bunun yerine en kötü sayfanın %60 yerine bir sayfa bile yapsa yeterliydi. Bu kelime sınırını biraz arttırmaları gerekiyor. Ben Samsung'un ilerleyen zamanlarda güncellemelerle birlikte bu özellikleri biraz arttırabileceğini düşünüyorum. Çünkü Samsung Notes'taki özellikler benim için şu anlık kullanılabilir değil. Ama eğer kısa kısa notlar alan biriyseniz bu özellikler tam size göre. Yani Samsung bu eksiklikleri böyle bırakmaz, geliştirir diye umut ediyorum. Hayal kırıklığına uğradığım bir diğer taraf ise görev çubuğu diye adlandırılan alttaki sabit uygulamanın animasyonlarının hala gelmeyişi. One UI 5.1'de animasyonu aşırı iyi ve çok güzel çalışırken One UI 6 ile bozduklarını söylemiştim. Ben çok büyük bir ihtimalle bu güncelleme ile beraber orayı düzelttiklerini düşünüyordum ama yapamamışlar. Sorun olduğu gibi devam ediyor. Yani Samsung firması bazı yerleri çok güzel geliştirebilirken bazı yerleri ise bozabiliyor. Yine diğer telefonlardaki gibi olan Circle Search özelliği buna da gelmiş. Şu anlık benim için Google Lens'ten öteye gitmediği için bunun çok ayrıntısına girmeyeceğim. Bu güncelleme ile birlikte kamera paylaşımı adı altında bir özellik gelmiş. Bununla beraber aynı Samsung hesabının olduğu tablet ve telefonda tabletten görüntülü konuşma yaparken telefonun kamerasını kullanabiliyorsunuz. Neredeyse gecikmesiz ve çok kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Bunun için aynı Wi-Fi'ye bağlı olmaları gerekiyor. Aynı zamanda Bluetooth'larının açık olması gerekiyor.
Bunun için ayarlar, bağlantılar ve buradaki kamera paylaşımına girerek bunu aktifleştirmeniz gerekiyor. Kısacası bu tablet gözümde artık daha iyi yerlere geldi diyebilirim. Bu fiyat aralığında Samsung Galaxy Tab S9 Plus'ın tek rakibi iPad Air. Bana kalırsa sadece bu ikisi özelinde Samsung daha mantıklı bir seçenek olacaktır sizin için. Güncelleme bence çok başarılı olmuş ama dediğim gibi birkaç yerde hata ve eksik bulunuyor. Umuyorum ki Samsung bunu bir sonraki güncellemede düzeltebilir. İnceleme videomda Ocak ayında gelen güncellemenin güvenlik yamasının Kasım ayında olduğunu söylemiştim. Yani eski bir güvenlik yaması kullanmışlardı. Bu güncellemede ise Nisan'da gelmesine rağmen Mart'taki güvenlik yamasını kullanmışlar. Yani bir tık daha yaklaşmışlar diyebilirim. Tüm bunların yanında dediğim gibi tablette herhangi bir şekilde başka özelliklere değişim ya da geliştirme bulunmuyor. DeX modunda da herhangi bir değişiklik veya geliştirme bulunmuyor ki zaten bence başarılı çalışıyor. Ekstra gelen tek şey ise bu yapay zeka özellikleri DeX'lere kullanılabilir olmuş. Güncelleme ile gelen özellikler bu şekildeydi. Çarşamba günü eğer yetiştirebilirsem bir laptop satın aldım. Bunun ön incelemesini paylaşacağım. Ben bunun videosunu çektim ama montaj yapmaya çalışıyorum hala. Onu da dediğim gibi çarşamba yetiştirmeye çalışacağım. Şimdiden herkese iyi bayramlar. Merak ettikleriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Oradan cevaplayabilirim. Daha fazlası ve bana destek olmak için abone olup takipte kalabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.